Gel kardeşim, sen de dezenfektan al. Dezenfektan.
Vallahi belediyemizin e, bize sağladığı faydalardan faydalanıyoruz. Çok teşekkür ederiz. Her türlü hijyenik desteği bize sağlıyorlar. Gördüğünüz gibi pazar yerinde de bize dezenfektan tedarik edilmiş. Aynı şekilde e, işçilerin işe giderken kullandığı e, servis güzergahlarında da dezenfektanlar var. Yine maske dağıtımı da yapılıyor.
Pazara geldim.
Hijyen tedbirleri alınmış.
Alınmış. Çok çok güzel.
Maskeler takılmış.
Maskeler takılmış. Eldivenimiz mümkün olduğunca.
Sosyal mesafeye dikkat ediyor muyuz?
Mümkün olduğunca dikkat ediyoruz.
Belediyenin e, bir çalışması olmuş burada. Dezenfektan noktası oluşturmuş.
Çok memnunuz. Belediyemizden çok memnunuz. Allah razı olsun. Her zaman yanımızda gereken desteği veriyor.
Pazara geldik.
Pazara geldik. Belediyemiz standını kurmuş hijyenik bir ortamda. Eldivenlerimizi aldık. Efendim maskemizi aldık. Şu anda belediyemiz bu konuda pazar yerinde güzel çalışıyor. Kendilerine teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Şu anda hijyenik bir ortamda pazarımıza alışverişimizi yapıp gideceğiz.
Sağlık Bakanımızın açıklamasından sonra Türkiye'de çok hızlı öncü hareket eden belediyelerden bir tanesiyiz. Ergene'de her şey kayıt altında. E, tedbirlerimiz devam ediyor. E, Ergene'de panik yok. E, gördüğünüz gibi e, bütün mahallelerimiz, e, kaldırımlarımız, yollarımız dezenfekte edildi, edilmeye devam ediyor. Yine vatandaşımızın sağlığı için bugüne kadar binlerce maske dağıttık. Maske dağıtmaya da de- devam ediyoruz. Ee, Kaymakamlık Vefa grubuyla yine muhtarlarımız işbirliğiyle beraber çalışıyoruz. Koordineli çalışıyoruz. Güzel çalışmalar yaptık bugüne kadar. Yapmaya da devam ediyoruz. İşte pazarlarda bugüne kadar e, maske satış yapmayı yasakladık. Aynı tempoda devam ediyoruz. Vatandaşımız pazarlara maskeli giriyor. Kesinlikle zabıtamız burada. Eldiveni olmayanlar işte hijyenik e, standımızı yaptık. Tamamen belediyenin e, kendi imkanlarımızla yaptık. Kademede yaptık. E, ilçemizin birçok noktasında bu tür standlarımızı yerleştireceğiz, sabitleyeceğiz. E, vatandaşımız burada tabii hijyenik ortamı, vatandaşımız adına hijyenik ortamı sağlamaya devam ediyoruz.
E, Ergene'de tedbir var, panik yok. E, vatandaşımızın sağlığı bizim için çok önemli. E, Sağlık Bakanlığı talimatı doğrultusunda, Türkiye talimatı doğrultusunda bizler de e, belediye olarak önlemlerimizi aldık, almaya da devam ediyoruz.
Pazarlarda ve onların açıklamalarda bulundu. Evet, gördüğünüz gibi vatandaşlarımız biraz ellerini dezenfekte edip pazara giriyorlar.
Alkol vardı. Ben ben
Pazara giriyoruz.